Beşiktaş'ı da konuşalım. Galatasaray'ı soracağım hocama. Trabzonspor'un Sörloth hamlesi var, onu da konuşalım.
Ya ben düzelteyim, Adem'i 25 yaşındaymış.
Evet 25, ben de onu söyleyecektim.
Ha, bir dinleyicimiz mesaj atmış.
Hocam bir düzeltme de ben yapayım bak. Bunu hatırlat.
Ona da teşekkür edelim.
Labbadia'nın şampiyonluğu yok. Baktım Armin Veh şampiyon olmuş o sene.
Ama Labbadia'nın şampiyonluğu var biliyorum ya.
Yok yok. Yok hocam.
O vakit yanılmışım, doğrudur. Her şey bilemeyeceksin.
Şurada yanıldın sen. Darmstadt'ta oldu o. Darmstadt takımında oldu.
Ha, bir şey var yani.
Ya Oberliga'da ya bir alt ligde.
Hocayken mi?
Ama şampiyonluğu var, Bundesliga'da yok. Neyse.
Doğrudur.
Olabilir hocam, herkes bir anda karışır.
Herhalde yani, Allah Allah.
Bir sürü isim var, bir sürü...
Öğrenmenin yaşı yok, öğreneceksin.
Estağfurullah.
Yanlış konuşabiliriz.
Yok ben hani düzeltelim sonuçta.
Çünkü o kadar çok var ki kafada.
Şimdi
Tabii herhalde yani. Ama demek ki Adem'e yatırım yapılmazmış.
yatırım yapılmaz.
Ben yapardım.
Yapma. 25 yaşındaki bak ben sana ona yatırım yapacağıma giderdim altın oradan o santrofor alırdım o çocuğu.
Abi
Ona yatırımımı yapardım.
onu da yaparsın abi.
Abi buna yine yatırım yapacak.
Onun
Yazık günah oyna bak Karagümrük'te bile oynamadı.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Enes Ünal.
Ya ama adam
Manchester City
o yatırımlıktı.
dinle. Manchester City Enes Ünal 3 sezon oynadı biliyor musun Manchester City'de? Bir kere bile formasını giymedi.
Bakın o tam yatırımlıktı. Manchester City'ye gittiğinde kaç yaşındaydı? 17 yaşındaydı değil mi?
18.
17 yaşındaydı. Oraya yatırım yapan Manchester City o tarzdaki oyuncuları çok alıyor.
Ya hayır sen alamazsın abi. Manchester 3 milyon euro verdiler o dönem.
Ama ben de sana bir şey söylüyorum. Biz şayet Fenerbahçe gibi büyük bir camia, Galatasaray, Beşiktaş gibi büyük camia böyle beklenti, oyunu hiç olmayan bir oyuncuya, 25 yaşına gelmiş bir oyuncuya biz yatırımlık olarak düşünüyorsak, alıyorsak vay benim kulüplerimin haline.
Yani aldıkları oyuncuya.
Evet, şimdi tamam. Bu ayrı bir konu hocam. Mehmet Ayan'la konuşmamız gereken bir konu. <laughs> Muhasebeci Mehmet Ayan. Şimdi
Niye onların muhasebesini
Yok abi.
<laughs> yok bir
yapıyor?
Hayır ama bu görecelidir.
espri yapıyoruz da.
Yani futbol görecelidir. O yüzden güzel. O yüzden fikirlerimizi tartıştırıyoruz burada yani.
Kesinlikle öyle.
Herhalde tabii.
Ben espri yapıyorum. Mahmut abi, Gürcan abi, şimdi Sergen Yalçın'la yönetim bir araya geliyor. 1+1 yıllık bir sözleşme öneriliyor. Bu iş bitti diyebiliriz. Sergen Yalçın yoluna devam ediyor. Ersin'e gelen 7 milyon euroluk bir teklif var. Artı Aboubakar'da hala bir kararsızlık, bir belirsizlik var. Ghezzal da öyle, Rozier de öyle. 1+1 yıllık sözleşme. Şimdi yani Sergen Hoca'nın da dediği gibi işte para konuşuyorlar televizyonlarda, yanlış konuşuyorlar diyor. Sözleşmenin süresiyle ilgili bahsediyorlar. Ben ona da katılmıyorum diyor. Vardır hocanın bir bildiği. Biz ne alacağından ziyade hani 1+1'likten de ziyade Sergen Yalçın'ın doğru bir tercih olduğunu, yola devam edilmesi gerektiğini her programda Gürcan abi de, Mahmut Hoca da, diğer yazarlar da zaten söylüyor. Görünen köyde kılavuz istemez. Şampiyonlar Ligi'ne Sergen Hoca ile giriş yapacak Beşiktaş. Dolayısıyla transferleri de var. Eli de güçlü maddi olarak. Başlayalım abi sizinle. Mahmut abi müsaaden varsa.
Lütfen.
Eli maddi olarak güçlü değil.
Aykut.
Değil mi? Ayak bastı parası var abi.
Var ama borçları da var. Yani sonuçta bu ayın 8'i 9'u mu dedin?
Limitlerin açıklanması bekliyor.
Tamam, yani orada Futbol Federasyonu diyecek ki ey Beşiktaş senin limitin işte 400 milyon lira. Lira açıklıyorlar ya. Fenerbahçe işte seninki 380 lira, milyon lira. Galatasaray seninki 550. Neyse yani rakamları afaki konuşuyorum. İstersen Şampiyonlar Ligi'nden 50 milyon euro kazan, tamam mı? Bu rakamların üstüne çıkamazsın. Bak bu kere bu bir. Mesela şeyler, taraftarlar bunu çok yanlış anlıyorlar. Diyelim ki Beşiktaş Ersin'i 7'ye değil 27'ye satsın. O paranın 3'te 2'sine Bankalar Birliği el koyacak. Tamam mı? Kaça sattın? 30'a. Ben 20'sini aldım. İşte X bankaya olan borcunu 20 milyon euro azalttım diyecek. Ya 30'a sattın, 30 harcayamıyorsun. Bunun farkına varsınlar. Artık yöneticilere de bir alan tanısınlar. Onu söyleyeyim. Gene Beşiktaş'ın da alamazsın.
Ya mukavelesi bitmiş oyuncular.
Niye? Tabii. Yani Aboubakar'la niye problem yaşıyor Beşiktaş? Veremez mi 3-3,5 milyon euro? Al kardeşim gel diyemez mi? Der. Demesine der. Ama alt alta üst üste topladığın zaman takım şeyine sınırlarına baktığınız zaman veremiyor işte. Verdiği an işin çivisi çıkıyor. Ondan sonra taraftar kızıyor ama realite bu, gerçek bu. Şu an hiçbir kulübümüzün parası yok. Şampiyonlar Ligi'ne girse de yok. Parası yok. Yani olmayan bir şey harcayamazlar. Mesela bu
Abi 600 milyon TL gelir elde etti Beşiktaş.
ya 600 milyon TL, 600 milyon TL dedin.
Nasıl yok diyorsunuz abi? Şampiyonlar Ligi geliri aldı. Artı şampiyonluk.
Abi bak 600 milyon TL dediğin kaç para biliyor musun? 60 milyon euro. Bugünün kurundan baktığın zaman. Senin takımının maliyeti ne şu anda?
25 küsür.
30-35 milyon euro. O kadar da değil. Borcu ne kadar var?
Borcu zaten
Yani Bankalar Birliği sana ne diyor?
çok fazla.
%20 küçül diyor. Yani Fenerbahçe 40-45'lere inmek zorunda. Galatasaray 40-45'lere inmek zorunda. O yüzden burada muhasebeci arkadaşımız da artısı eksisi hesaplar yapıyor.
Mehmet Ayan kulakları.
Hayır, doğru yapıyor.
Doğru yapıyor canım.
Yani bu tabii bugün her kulübün bir finans sorumlusunun olması lazım.
Ya bilmek lazım o taraftar olarak da bilmek lazım tabii.
Nedir, nereye gider, ne değildir diye. Neyse federasyon mesela şey olursa belki rakamlar artacak.
İnşallah hepimiz, herkes aşılanacak Eylül'e kadar. Belki seyircili oynanacak maçlar. Yani iki sezondur seyircisiz oynuyorsun.
Öyle bir durum da var tabii.
1 lira tribün geliri elde edemediler.
Sponsorlardan fazla istediğini alamıyorsun.
Tabii belki oradan iyi kötü bir para devreye girecek yani. Çünkü büyük statları var bu
Tabii, tabii. Forma satışları var, onlar kaldı.
takımların, aynen.
Yani her kulüp için. Gerçi
Ya Ahmet abi kusura bakma. Adem'i alacaksın bedavaya.
ben de eğer bedava bile olsa, eğer şampiyonluğu oynuyorsam almam.
300 bin
O tarzda daha bedavasını bulurum. O vakit elinizdeki
300 bin euro. Abi taktın sen de Adem'i. <laughs> Bırak.
Faruk'u tutacaksınız, göndermeyeceksiniz.
300 bin euro vereceksin senede.
Ama o geldiğinde de karşıydı.
Ben geldiğinde de söyledim.
Tamam, 300 bin euro vereceksin senede.
Geldiği anda söyledim.
Tuttu tuttu tutmadı.
Nedeni sana dışarıda söyledim. Onu bir etüt et orada ne olduğunu.
Tutmadı.
Bir bak. Bir bakarsın da <laughs> neden olduğunu.
Çok büyük çok büyük bir kayıp değil. Girdiğin riske değecek bir şey.
Bence oraya antrenmana bile fazla almaya gerek yok.
Şeyde
Onun yerine fazlasını başkasını çıkarırdın.
ama bak Sergen Hoca'nın Hakan'a bizim söylediği çok güzel de bir cümle var. Yani biz gruptan çıkamayız, çıkmak hayal dedi. Yani oynayacakları takımların bütçelerini karşılaştırarak o tabii canım o takımların değerlerini ortaya koyarak elbette gideceksin.
Doğru. Ama bilinen bir şey bunlar. Ya bugünden yarın olan bir şey hep öyleydi zaten. Eller yukarı demeyeceksin tabii.
Ben maliyeti düşük bir takımım deyip teslim olmayacaksın elbette. Sen de bir gücünü, bir farklılığını ortaya koymaya çalışacaksın.
Gürcan.
Mesela Ersin'i sattırmayabilir Sergen Hoca. Bu 8 artı 3'ten sonra geçen sene devreye girecekti, hatırlıyorsun Mahmut abi bu karar. Pandemi nedeniyle ertelediler. Bir sezon ertelediler.
Evet.
14 yabancı devam etti. Sergen Hoca ne dedi? Çok doğru bir şey söyledi. Ben dedi 8 yabancı ile oynayacaksam bunun bir hakkını kaleye kullanmak istemiyorum. O yüzden Utku ve Ersin'le devam edeceğim dedi.
Tabii onun bir de şansı alttan da geldi ya Sergen. Altyapıda da çalıştı. Onun geçmişini biliyor ama helal olsun çıkarttı yani oynadı.
Yok yok.
Kimse de beklemiyordu değil mi Beşiktaş'tan herkes? Yani şampiyonluk çok zor ama bu takımlarımızın hepsi yani ilk 3-4 hep içindeler.
Tabii tabii.
Ha, bu sene olursun, ertesi sene olmazsın.
Ya bu sene Sergen Hoca ile Beşiktaş'ın yaptığı müthiş bir şey.
Bu şekilde gidecek.
Şampiyon olamasalar da en iyi teknik adamdır Sergen Yalçın.
Yani öyle de işte en sonunda kaçırsan bu sefer de farklı
Bu sezon.
Şampiyon olmasa da öyleydi canım.
hikmet. Yani.
Olmasa da öyleydi.
Herkes. Aynen öyle.
Neden öyleydi? İyi bir futbol oynatlar Birliği.
Evet abi. Çünkü bu hep muhtemelen yabancı sayısıyla alakalı okuyorum. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yabancı sayısı ve küme düşme statüsüyle alakalı açıklanan kararlar öncesinde Kulüpler Birliği Vakfı'nın görüşleri yönünde hareket edileceği tarafımıza bildirilmesine rağmen taleplerimizden tamamen farklı yönde kararların çıkmasını şaşkınlıkla karşılamaktayız.
Bu olay Türkiye Futbol Federasyonu'na duyduğumuz güven müessesesini zedelemiştir. Kulüplerimizin olumsuz yaklaştığı istişare edilen, tam tersi yönde olan bu iki karar kulüplerimiz tarafından kabul edilmemektedir. Muhtemelen yabancı sayısıyla alakalı. Acilen toplanan Kulüpler Birliği Yönetim Kurulu Salı günü Süper Lig kulüplerimizin tamamının katılacağı bir toplantı organize etmeye karar vererek gerekli işlemlere başlamıştır. Muhtemelen yabancı sayısıyla alakalı abi.
Herhalde.
Daha farklı şeyler de olabilir. Çünkü Kulüpler Birliği'nin medya departmanı şu anda yolladı bu açıklamayı.